Ulan karada değmedik demiyor. Orada dur da a- ablan seni çeksin.
Nisan ayında kardayız ha.
Çek şimdi.
Kamerayı kapat da fotoğraf.
Kameraya çekiyorum üzgünüm.
Biraz engelledim.
Yasemin.
Beni çeker misin?
Adayı çeksene hayatım. Ada biraz daha yukarı çık.
Geç ya da ben seni çekeyim.
Vallahi ada hep, hep adaya diyorum ki benim küçük kızım. Hep diyorum senin yaşında olmak isterdim ya. Benim de babam alıp götürseydi buralara.
Değil mi?
Gerçi bizim babamızın 50 yıl önce nesi vardı ki? Ama bunu da güzel yapmışlar ya.
Horoz bebeği gibi yapmışlar ya.
Hoppa. Gel sen de beni çek hemen millet şey.
Tamam. Neyse dur herkes
Bir dakika şimdi.
Şey bu arada bu.
Poliüretan köpük.
Şey köpük köpük köpükle strafor.
Rezalet.
Beni de aldı.
Abi bunu nasıl getirmişler? Ben onu merak ediyorum. Abi köpük üzerine abi baksana ağrından yapamaz getiremez.
Şuradan o halatların üstünden geçip karşıya gelin.
Yasemin bugün ne merak ediyorum? Bugün buraya geleceksin. Burada nasıl
Bekle.
Nemrut on numara adammış.